Universal Counselor'a en başta geldiğimde sadece A P için gelmiştim. A P'lerimi hallederim, hani sonrasında yurt dışına kendim çalışırım diye gelmiştim. A P, matematik A P'siydi doğru hatırlıyorsam, onunla başladım. Orada geldiğimde zaten bir samimiyetle karşılandım ve yani öyle devam ettiğimden dolayı çok rahat olmaya başladı benim için. Hani A P'ime bile stres yapmadan çalışmaya başladım. Oradan sonra zaten Universal Counselor benim için rahatlık yeri olmaya başladı. Baktım hani kendim evimde zorlanarak çalışmak yerine Universal Counselor'da yardım alarak daha rahat bir şekilde hazırlanabiliyorum. E K P ile başladıktan sonra işte bir ara yurt içine dönme kararı alıyordum gibi oldu. Ondan sonrasında biraz daha tekrardan düşünerek, konuşarak buradakilerle tekrar yurt dışına döndüm. Süreç benim için zaten çok rahat geçmeye başladı ondan sonra. Yurt dışına dönmeye tamamen karar verdiğim, kendimi adadığım andan itibaren çok rahat bir şekilde devam ettim. Essay yazma olsun, hangi okullara başvuracağım olsun, hepsi neredeyse bir günde olan şeyler oldu yani. Gelip konuştum, zaten samimi bir ortam. Konuşaraktan hızlıca anlaşıldı. Benim karakterim analiz edildi, hangi okullar bana uyar, hangileri uymaz falan falan onları düşünüldü. Seçildi, devam edildi falan falan derken en sonunda işte essaylere dön- gelmeye başladık okullardan sonra. Essaylerde çok yardımcı olundu. İnsanların zor dendiği şeyleri bana kolay bir şekilde yapılabileceği gösterildi. O süreçte yine rahat bir şekilde devam etti benim başvuru süreçlerim. Başvurduktan sonra da zaten tabii ki birkaç sıkıntı çıktı benim açımdan. Yine onlarda da çok yardımcı olundu. Çok rahat bir şekilde devam edildi yani yola. Genel olarak bütün Universal Counselor ailesi olsun, kendi ailem olsun, beni buraya getirdikleri için olsun herkese teşekkür ediyorum yani. İyi ki burayı seçmişim, <laughs> devam etmişim.